Ama baktığın zaman büyük bir kasaba gibiyiz. Beş yıldır, bakın on yıldır büyük şehiriz. on yıldır ne değişti hemşerim Savaştepe'de? Bakın, şimdi on yıldır ne değişti? Ben size söyleyeyim. Savaştepe'mizin en önemli sorunu hastanedir. Hastane. Beş yıldır, on yıldır yolunu, kucağını yapamayanlar hastaneyi zaten yapamaz. Ama size, size buradan değerli hemşehrilerim, Cenab-ı Allah huzurunda bir söz vereceğim. Sizlerin şahitliğinde. Bizim bir, bizim bir öz hemşehrimiz var. Kim bu? Tıbbiyeli Hikmet. Tıbbiyeli Hikmet bizim için bir kahraman. Mücadele etmiş bir yiğitimiz. Öz, öz hemşehrimiz. Balıkesir'imizin Savaştepe ilçesinde Tıbbiyeli Hikmet'in adıyla Tıbbiyeli Hikmet Sağlık ve Tıp Merkezi Savaştepe'ye hayırlı olsun. Bizim artık her geleni, her geleni, ben Savaştepe'li
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın'a veriyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Tamam, tamam.
İşte meydan. İşte başkan.
Tamam.
Başkan.
Hepinize saygılar. Şimdi eyvallah, eyvallah. Bakın AK Partili kardeşlerime karşı saygısızlık yapmayalım. Bize yakışmaz. Bize yakışmaz. Onlar da bizim kardeşlerimiz. Milliyetçi Hareket Partili kardeşlerimiz. Hepimiz büyük bir aileyiz. Çünkü bizler Balıkesir'in öz evlatları Kuvayi Milliyecileriz. Şimdi on yıl milletvekilliğimizi yaptım. Öncelikle, öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Bir evlat oldum. Balıkesir, Balıkesir benim ailem diyerek siyaset yapıyorum. Aile ne demek? Aile demek anne demek, baba demek, evlat demek, oğul demek, dede demek, nine demek. Değerli hemşehrilerim, Allah'ım şahittir. Biz ayrıştırmadan paylaşmayı, ayrıştırmadan hep birlikte kucaklaşmayı özledik. Kimseyi ayırmadan bu işimize devam edeceğimize söz veriyorum. Bakın, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde siyaset yapılmasına Allah'ım şahittir, izin vermeyeceğim. Herkes hizmetkar olacak. Bravo başkan. Size en büyük vaadimi söyleyeceğim. Bir kere her zaman saygılı olacağız. Her zaman sevgi dolu olacağız. Ve size şunu söyleyeyim. Adaletli bir belediye başkanımız olacak. Adaletli. iki bin on dokuzda Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığım geldi. Çok çalıştım, çalışmaya devam ederken kırk günden sonra maalesef adaylığımızı geri çektiler. Şunu söylemem lazım. Ben o süreçte kazanmaya giden bir adaydım. Ama dedim ki her işte bir hayır vardır. Cenab-ı Allah'ın hesabı kitabı vardır. O zaman olmadı, İnşallah o zaman bu zamandır hemşerim. Gönüllerin başkanları. Bizler, bizler, bizler şimdi o yarım kalan sevdamızı hep birlikte tamamlamak için yola çıktık. Ben kendimi o süreçte beraber mücadele ettiğimiz ve hala mücadele ettiğim onların iyiliği için, güzelliği için, bereketi için, adaleti için çalıştığım Balıkesirli hemşehrilerime kendimizi emanet ediyoruz. Savaştepe'li kardeşlerime kendimizi emanet ediyoruz. Allah'ın izniyle sizlere mahcup olmadan yalan değil, plan olan, laf değil, hizmet olan, konuşmak değil, iş yapan bir belediyecilik.